Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Değerli öğrencilerimiz, ikinci kitabın 14. ünitesinin ikinci dersini yapıyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. Burada sıhha, sağlıkla ilgiliydi. Buradaki kelimelerimizi okumuştuk. Şimdi bunların anlamlarını verelim. Hazırsanız başlıyoruz. Naam. Müsteşfa, şifa kelimesinden geliyor değil mi kökü? Şefa, isteşifa, isteşfa, isteşifa, şifa istemek. Müsteşfada şifa istenilen yer. Bakın adı ne kadar güzel. Müsteşfa, şifa istenilen yer, şifa aranılan yer. Mariz, marda. Mariz, hasta, marda onun cemisi oluyor arkadaşlar. Mariz, marda. Maraz, hastalık. Mariz, hasta. Tam maradun, emraz, hastalık. Maraz, emraz, hastalık. Mariz, marda, bu da hasta, hastalar. Tabip, atibba, doktor, doktorlar. Şifa, şifa, müsteşfa ile aynı kökten bak. Alece yualicu. Bu da tedavi etmek, ilaç vermek, tedavi. Tamam mı? Yualicu tabibul mariza. Doktor hastayı tedavi ediyor. Yani ona ilaç veriyor. Bak alece yualicu, mualece. Hatta bir mastarda nedir? Mualece ve ilaç. İlaç. Oradan geliyor zaten değil mi? Mumarrida, bu da hemşire anlamında. Mumarrida, mumarridat. Bunun müzekkerine de mumarriz diyoruz. Erkek olanına. Erkek olup hastalara yardımcı olanlara da mumarriz diyoruz. Deva, edviye. Bu da ilaç. Vasfe, reçete. Vasfe tıbbiye. Tıbbi reçete. Eczane, saydeliye. Nakale yenkulu, bu da taşımak. Nakale yenkulu naklen. Hukne, o da şırınga anlamında. Fahasa yefhasu, bu da muayene ediyor. Fahasa yefhasu yani bir mana ayene yuayinu, muayene etmek. Yani hastalığı anlamaya çalışmak için doktorun kontrol etmesi. Ama alece yualicu, o da tedavi etmek, ilaç vermek anlamında. Batın, karın demek arkadaşlar. İstelka yestelki. Bu fiilin aslında istelka arkadaşlar. Bu istelka bakın yestelki şeklinde. Emri de istelki. Sen uzan, yat, sırt üstü yat anlamında. Keşefe yekşifu ikşif. Bu da aç demek yani açmaktan. Fetaha yeftahu iftah gibi yani. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Aç. İkşif an batnik, karnını aç mesela. Keşfetmek de buradan geliyor değil mi?
Darun zararlı. Darar zarar. Darun zararlı. Mesela faide fayda. Mufidun faydalı. Bu da mufidunun zıttı. Mufidun faydalı, darun zararlı. Esnan sinnun esnan. Bu da dişler anlamında. Bu kelimelerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Huna ta'biratud ders. Tabiratımızı da görelim arkadaşlar. Seyyaratul isaf bu ambulans demek. Acil durum arabası işte, acil durum. Halat-ı darura zorunlu haller. El vecebatu sıhhiye sağlıklı yemekler, sağlıklı öğünler. Etemennâ leke şifa, sana şifa diliyorum şeklinde arkadaşlar. Unzur ile sura ve ecib mâzâ tera fi sura, resimde ne görüyorsun? Taban nera seyyaretel isaf, nera atibba hum yekumune bi ameliye cirahiye, ameliyat yapıyorlar. Hum yenkulûnel marîz, hiye mumarriza ta'mel şey'en ma, bir şeyler yapıyor işte. Hel zehebte ilel müsteşfa, hastaneye gittin mi? Naam em la. Evet, buradaki metnimizi okumuştuk. Şimdi bunun da anlamını verelim. Hunake kesirun minen nasi yezhebune ilel müsteşfa. Evet, hunake kesirun birçok insan vardır. Birçok vardır. Minen nasi insanlardan çoğu vardır. Yezhebune ilel müsteşfa. Hastaneye giderler. İnsanlardan çoğu hastaneye giderler. Ya da ne diyebiliriz? Hastaneye giden birçok insan vardır. Hunake kesirun, orada vardır dememize gerek yok değil mi? İnsanların çoğu vardır ki hastaneye giderler. Yani birçok insan hastaneye gider. Farklı şekillerde ifade edebilirsiniz bunu. Önemli olan kesirun çoğu, minen nas insanlardan çoğu vardır gibi. Onu anlamamız gerekiyor. Birçok insan hastaneye gider. Lakinnehum fakat onlar, hum nedir o insanlar? Fakat o insanlar muhtelifun, farklı farklıdır. Hangi açılardan farklıymış? Şimdi onları göreceğiz. Onlar farklı farklı insanlardır. Yani gitme sebepleri farklıdır aslında, onu kastediyor. Mesela fe ba'duhum onlardan bazıları yezhebune ilel müsteşfa hastaneye gidiyorlar. Liennehum çünkü onlar marda. Çünkü onlar hastalar. Marif marda. Çünkü onlar hastalardır. Yuridune şifa. Şifa isteyen hastalardır. Demek ki onlardan bazıları hastaneye gidiyor. Çünkü onlar şifa isteyen hastalardır.
O yüzden gidiyorlar. Ya da şöyle diyebilirsin. Onlardan bazıları şifa isteyen hastalar oldukları için hastaneye gidiyorlar da diyebilirsiniz. Şurayı direkt sebep yapıp şifa isteyen hastalar oldukları için hastaneye gidiyorlar şeklinde tüm cümle halinde de söyleyebilirsin. Onlardan bazıları gidiyor çünkü onlar şifa isteyen hastalardır. Yuridune şifa ibaresini mardanın sıfatı yaparız değil mi? Şifa isteyen hastalardır. Ve ba'duhum bazıları da, bu ve ba'duhum ve ba'duhum devam edecek. Bazısı öyle, bazısı da böyle, diğer bazıları da böyle. Öte taraftan kimileri de şöyle, bazı kimseler vardır ki onlar da böyle. Bunun dışında diğerleri de şöyle şeklinde bu üslubu kullanabiliriz. Ve ba'duhum bazıları da, şu da'yı bu vav ile yapıyoruz. Ye'tûne li ziyaretil marda. Hastaları ziyaret için geliyorlar. Bu ye'tûne eta ye'ti fiili. Ca'e yeci'u, hadara yahduru, kadime yakdemu gibi fiiller hepsi geldi anlamında aslında değil mi? Eta ye'ti, ca'e yeci'u, hadara yahduru, kadime yakdemu ya benzer başka fiiller de vardır tabii ki. Bu eta ye'ti. Hum ye'tûne li ziyaretil marda. Hastaları ziyaret için geliyorlar. Yahmilûne ma'ahumul ezhar. Beraberlerinde çiçekler taşır halde. Yani yanlarında çiçek taşıyarak hastaları ziyaret için geliyor bazıları da. Ve ba'duhum yezebûne ilel müsteşfe. Bazıları da hastaneye gidiyor. Liyennehum, çünkü onlar etibbâ'u yualicûnel marda. Doktorlardır. Yualicûnel marda. Hastaları tedavi eden doktorlardır. Ne diyebiliriz? Bazıları da hastaları tedavi eden doktorlar oldukları için hastaneye gidiyorlar. Tüm cümle halinde böyle söyleyebilirsin. Liyennehum, çünkü onlar işte hastaları tedavi eden doktorlardır da diyebiliriz. Veya bazıları da hastaları tedavi eden doktorlar oldukları için hastaneye gidiyorlar şeklinde de söyleyebiliriz. Ve yusaidu haulâil atibbâe, bu doktorlara yardım ediyor. Kim? Mumerridun, hemşirler ve mumerridat ve hemşireler. Erkek sağlık görevlileri ve mumerridat ve hemşireler bu doktorlara yardım ediyor. Ve hunake, yine orada varmış, işte orada hastanede ya da onunla ilgili olaraktan ferikun. Yine bir grup var ki orada vardır demeyeceğiz bak. Hastanede değil çünkü bunlar.
Ve hunake ferikun, yine bir grup var. Fi seyyaratil isaf. Ambulansta bir grup var. Yenkulûnel marda, hastaları taşıyorlar. Fi halati darura, zorunlu hallerde hastaları taşıyorlar. Yine seyyaratil isaf, acil arabasında bir grup vardır ki ne yapıyormuş onlar da? Yengulune, nakale yengulu, taşıyorlar. El marda, hastaları fi halati darure, zorunlu hallerde hastaları taşıyan ambulansta da bir grup varmış. Yine aynı şekilde. Evet arkadaşlar, bunlar bu şekilde. Belli yerleri vurgularsak hunake kesirun, birçok vardır diyebiliriz. Kesirun minen nas, insanlardan çoğu. Yezhebune ilel müsteşfa lakinnehum muhtelifun. İhtelefe yehtelifu, farklı farklı olduğu anlamında. Febaduhum, onlardan bazıları gidiyor. Liyennehum marda yuridune şifa. Şifa isteyen hastalar oldukları için. Liyenne her zaman çünkü değil, böyle böyle oldukları için hastaneye gidiyorlar şeklinde de yapabiliriz demiştik. Mesela ve ba'duhum, ve bazıları da. Tamam, ve ba'duhum, ve bazıları da, bunu sürekli kullanabiliriz arkadaşlar. Ye'tune eta ye'ti ye'tune li ziyaretil marda, hastalar ziyaret için geliyorlar. Hamele yahmilune, taşıyorlar. Ma'ahum, beraberlerinde zehra ezhar taşıyorlar. Ve ba'duhum yezhebune ilel müsteşfa liennehum atibba. Bak burada da aynı şekilde. Çünkü onlar hastaları tedavi eden doktorlardır veya hastaları tedavi eden doktorlar oldukları için hastaneye gidiyorlar da diyebiliriz. Alece, yualicu, mualece, ilaç verip tedavi etmek, iyileştirmek anlamında. Saade yusaidu musaade haulâile tib. Bu doktorlara yardım ediyor. Kim? Mumarridun. Bak failler burada. Ve mumarridat, hemşireler ve hemşireler bu doktorlara yardım ediyor. Aslında cümle şöyle olmasıydı. Yusaidul mumarridun vel mumarridat haulâile tibbâ. Doktorlar ve hemşireler bu doktorlara haulâile tibbâ mumarridattan sonra gelmesi gerekirdi ama bu şekilde de olabilir. Ve hunâke ferîkun fî seyyâretil isaf, ambulans demiştik. Nakale yenkulu el marda, merid marda fi hâlâti darura demiş idik. Burada sorularımız vardı arkadaşlar. Bunları cevapladınız. Şimdi buradan beraberce cevaplayalım. Ecib anil esiletil atiye. Limaza yezhebun nas ilel müsteşfa? İnsanlar niçin hastaneye giderler? Taban yezhebun nas ilel müsteşfa bi esbab muhtelife. İnsanlar hastaneye farklı sebepler ile giderler. Esbab muhtelif, farklı sebeplerle giderler.
Ba'duhum yezhebun ilel müsteşfa li'ennehum marda yuridune şifa. Bazıları şifa isteyen hastalar oldukları için hastaneye giderler. Ve ba'duhum yezhebune li ziyaretil marda. Bazıları hasta ziyaret için. Ba'duhum li yualicul marda. Bazıları hastaları tedavi için. Ba'duhum yusaidune atibba li zalike yezhebun. Ba'duhum hunake ferikun fi seyyaretil isaf diye ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Metindeki şeylerin hepsini söyleyebilirsiniz. Bazı söyle, bazı söyle şeklinde. Mâzâ yef'alu ferîkul is'af? Ambulans ekibi ne yapıyor? Hum. Hun ne demişiz buraya? Hum diyelim arkadaşlar. Hum yenkulûnel marda fi halâti darura. Onlar zorunlu hallerde hastaları taşıyorlar imiş. Naam. Bu şekilde arkadaşlar. Öktübül kelimetel münasibete fil fara. Boşluklara uygun kelimeler yazın demiştik arkadaşlar. Sizler yazdınız. Şimdi kontrol edelim bakalım doğru yazmış mısınız? Bazı nas yezhebune ilel müsteşfa. Bazıları hastaneye gidiyorlar. Liennehum atibbâ'u yualicûnel marda. Çünkü hastaları tedavi eden doktorlardır onlar. Ya da onlar hastaları tedavi eden doktorlar oldukları için hastaneye gidiyorlar. Yusaidul atibbâ'e mumarridûne ve mumarridat. Bu doktorlara hemşireler ve hemşireler yardım ediyorlar. Hunâke ferîkun fî seyyâretil is'af. Ambulansta bir ekip vardır. Yenkulûnel marda fî hâlâti darûra. Zorunlu hallerde hastaları taşıyan ambulansta da bir ekip vardır şeklinde olacaktı. Bunu yaptınız, kontrol ettiniz arkadaşlar. Öktüp kema fen nemuzeç. Örnekteki gibi yaz. Bazı nâ yezhebûne ilel müsteşfâ liennehum marda. Bazı insanlar hastaneye gidiyorlar çünkü onlar hastadırlar. Bazı nâs yezhebûne ilel müsteşfâ liennehum marda ve bazıhum yezhebûne li ziyaretil marda. Bazıları da hastaları ziyaret için gidiyorlar şeklinde. Diğerlerini siz yaptınız tabii ki. Buradan farklı örnekler olabilir tabii sizinki. Biz de kontrol edelim. Mesela ba'dun nas yeş'urune bi elemin fi ra'sihim minel amel. Bazı insanlar işten dolayı kafalarında ağrı hissediyorlar. Ve ba'duhum yeş'urune bi elemin fi zahrihim. Onlar bazıları da sırtında ağrı hissediyor. Bisebebil amel minel amel ev min şey ahar yani. Ve ba'dun nas da diyebilirsiniz. Ba'dun nas yeşterûne lezhara lil marda. Bazı insanlar hastalar için çiçekler satın alıyor. Ve ba'duhum yeşterûne ba'dal fevakih.
Lil marda, bazıları da nedir? Hastalar için bazı meyveler satın alıyor mesela. Bazı nas yuhibbunel halaviyat kesiren, bazı insanlar tatlılar çok seviyor ve bazıhum yuhibbune şurbe şay vel kahve, bazıları da çay ve kahve içmeyi seviyor. Bazı nas yumarisune riyada yevmiyen, bazı insanlar her gün spor yapıyorlar. Ve bazıhum la yumarisune riyada ebeden, bazıları da asla spor yapmıyorlar. Ve bazı nas yekulunel vecebat sihhiye, bazı insanlar sağlıklı yiyecek yiyorlar. Ve bazıhum yekulunel vecebat seri'a, bazıları da aparatif yiyecekler ve darra ve zararlı yiyecekler yiyorlar. Bazı nas yezebune ilel müsteşfa bi seyyaratil isaf, bazı insanlar ambulansla hastaneye gidiyor. Ve bazı nas yezebune maşiyen, bazı insanlar da yürüyerek hastaneye gidiyorlar şeklinde olabilir arkadaşlar bunlar. Evet, burada da sıl ma ye'ti bis suratil münasibe. Buradaki resimleri, buradaki ibareleri doğru resimlerle eşleştireceğiz. Hâzâ tabibun huve tabib, seyyaratu is'af, mumerrida, hiye mumerrida, hiye merida, hiye huna saydeliye, hazihi hukne, hazihi hukne, hâzâ yefhasu, eyne yefhasu, huna yefhasu, ve deva, eyne deva, huna deva. Naam. Deva neredeymiş arkadaşlar? Deva da burada. Bakınız. Devayı da buraya getirelim. Tamam. Evet. Devayı da buraya getirdik. Bu şekilde olacaktı arkadaşlar. Bu dersimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. İntihâ ders. Narakum fid dersil kadim. Ma'as-selame.